Hayırlı sabahlar. Geçen hafta tıp öğrencisi Enes Kara isimli gencimizin hepimizin yüreğini yakan intiharını konuştuk günlerce. Bunun sebepleri ve e, sorumluları hakkında konuşmayan kalmadı. Enes'ten günler sonra bir başka intihar haberi daha aldık. Diyarbakır'dandı gel bu seferki haber. Ve intihar eden gencimiz Enes'ten yaşça daha küçük, on altı yaşında Bahadır Odabaşı isimli öğrenci. Ama Enes'i günlerce gündemde tutanlar, daha doğrusu Enes üzerinden cemaatleri hedef alanlar, cemaatlere hücum edenler, sorumluluğu cemaatlere yıkanlar, Bahadır haberine hiç dönüp de bakmadılar bile. Neden? Çünkü Bahadır'ın babası Nurettin Odabaşı K H K ile e, görevden ihraç edilmiş bir öğretmen ve dört yıldır da tutuklu. Elazığ cezaevinde tutuklu. Şimdi K H K'lı olunca tabii iş değişiyor bazılarının gözünde ve K H K'lılara bakış tarzı malum. Onların gözünde, onların nazarında K H K'lılar insan bile değil. Ve bu bakış açısı K H K'lıların aile mensuplarında da e, sirayet ediyor. Onları da dışlayan bir neticeyi beraberinde getiriyor. Onun için on altı yaşındaki Bahadır Odabaşı'nın intiharına birkaç yerel gazete dışında, birkaç internet sitesi dışında kimse dönüp de bakmıyor bile. İşte bu yaşadığımız süreçte insani, vicdani, dini, hukuki hassasiyetler noktasında ne hale geldiğimizin çok acı bir resmini önümüze koyuyor. Halbuki Enes de bizim evladımız, Bahadır da bizim evladımız. Biri için bunca gündemler e, oluşturulurken Bahadır'ın hiçbir şekilde bahis konusu bile edilmemesi, yani bu vicdanların kabul edebileceği bir şey değil, olmasa gerek. Ama maalesef işte tablo bu. Ki geriye dönüp baktığımızda son beş altı senelik süreçte yaşananlara baktığımız zaman Bahadır'ın acı akıbetinin örneği, benzeri olan daha birçok olayın da yaşandığını görüyoruz.
Bunlardan biri daha evvel de bahsetmiş olduğumuz Tire Eski İlçe Milli Eğitim Müdürü Mehmet Ali Ölçer'in Boğaziçi Üniversitesi son sınıfta okuyan kızı Tuğçe'nin yirmi bir yaşında babasına yapılanları ve sonrasında kendisine bakış tarzını içine sindiremeyerek bunalıma girmesi ve sonra canına kıyması. Bu da hiçbir şekilde gündem olmadı. Boğaziçi'ni bitirmek üzere olan bir genç kızımızın böyle bir acı tercihte bulunması kimseyi ilgilendirmedi. Aynı şekilde evvelki Ramazan'ın son günlerinde cennete uçan Ahmet Burhan evladımız kanser hastası ve tedavisinin, yurt dışında tedavisinin yine babasından dolayı ne kadar geciktirildiğini, engellediğini, engellendiğini hep birlikte biliyoruz, hatırlıyoruz. Baba hasretiyle giden çocuklardan biri. Ondan birkaç ay sonra Selman isimli evladımız. Bir başka hatırladığımız örnek kanserli tıp fakültesi öğrencisi Ayşe Koca kızımız. Bunlar hep anne baba hasretiyle e, son nefeslerini veren evlatlarımızdan sadece birkaçı. Şimdi bu süreçte bunlar yaşanıyor ve yaşanmaya devam ediliyor. Ve bir taraftan da saraya sunulan, daha evvel yayın konusu yaptığımız raporda deniyor ki, tırnak içinde örgüt mensupları için örgütle bağını kesen kişilerin evlatları dışlanmasın. Onlara karşı herhangi bir şekilde ayrımcı muamele yapılmasın. Başarılıysalar ödüllendirilsin. Zaten o rapordaki itiraf niteliğinde olan ifadelerin ve çok gecikmeli ve çok çok eksik olan tavsiyelerin hala uygulamaya yansıdığını da görmüyoruz.
Ki o raporun iki bin yirmi bir Ağustos'unda güncellenerek saraya sunulduğu ifade ediliyordu ilgili haberlerde. Değişen bir şey yok. Aynı tas, aynı hamam. Türkiye bu süreçte on beş yirmi Temmuz sürecinde önde gelene terörist damgası vurulan ve bu damganın vurulduğu insanların masum çoluk çocuklarının, aile efradının da aynı suçlamalardan ve aynı suçlamaların olumsuz neticelerinden çok çok etkilendiği bir süreç. Şimdi bunu hukukla, insani değerlerle, vicdani değerlerle filan izah edebilmek mümkün değil. Ve nasıl oldu da bu hale geldik? Bu toplum nasıl bu hale geldi? Bunun çok iyi sorgulanması lazım. İşte burada ülkeyi yönetenlerin, siyasi iktidarın, iktidar hırsı uğruna göz yumdukları, tahrik ettikleri, tırmandırdıkları, devam ettirilmesini sağladıkları bütün tepkilere rağmen, bütün çağrılara rağmen insanlık dramları. Bunun başka bir izahı yok. Ve buna sessiz kalan, duyarsız kalan insanlar da tek taraflı bilgilendirmeler, muhabbetin gözü kördür sözünde ifade edilen anlamın bu gerçekleri onlara göstermeyişi ve daha işte sayılabilecek bir takım başka sebepler. Ama sonuç değişmiyor. Bu olup bitenlerin, bu hukuksuz ve vicdansız sürecin kurbanları işte böyle masumlar oluyor. Şimdi bu dramların artık bitmesi lazım. Nasıl biteceği de yine daha belki yayınlarımızda, yazılarımızda defaatle ifade ettik. Toplum olarak bizim göstereceğimiz kararlılığa, dirayete, hukuka sahiplik şuuruna ve hukuk, adalet, demokrasi için göstereceğimiz dayanışmaya bağlı. Muhalefet bu konuları hala tam olarak gündemine alabilmiş değil. Gayret gösterenler var ama topyekün bir tavır hala göremiyoruz. Üstelik yine Enes'i konuştuğumuz günlerde muhalefet cenahının dağınıklık sinyalleri sergilemesi ve bir takım yanlış mesajlar vermesi Bu zulmün arkasındakilere yeni bir cesaret kazandırdı. Bu da ayrı bir şey. Halbuki hukuk, adalet, demokrasi mücadelesi dağınıklığı, gevşekliği ve bu tarz e, vahim hataları kaldırmaz, affetmez. Bunu defaatle söyledik, söylemeye devam edeceğiz. Muhalefetin bir an evvel toparlanıp son bir iki hafta içerisindeki gevşeme işaretlerini izale etmesi ve yeniden sağlam bir gündem ekseninde, çerçevesinde işi yeniden rayına koyması gerekiyor. Toplumun da bu işlerin sahipliği noktasında daha kararlı ve dirayetli bir duruş ortaya koyması. Çözümün şartı bu. Biz bunun için gayret gösteriyoruz. Göstermeye devam edeceğiz. En azından kendimize terettüp eden kısmıyla vicdani sorumluluğumuzun ve inancımızın gerektirdiği sorumluluğun e, icabı olarak bunu yapmaya devam edeceğiz. Bundan sonrası da artık zaten e, bizim gücümüz dahilinde olan bir şey değil. Sadece çağrı yapmak durumundayız. Bu çağrıları devam ettirmek durumundayız. Bu yayınlarımız, bu gayretlerimiz de bunun ifadesidir zaten. Temennimiz, dileğimiz masumların en çok zarar gördüğü bu sürecin sona ermesi ve bunun için de gereken uyanıklığın, gereken kararlılığın, gereken dayanışmanın bir an evvel ortaya konulması. Bir sonraki yayında buluşmak dileğiyle.